Selamlar arkadaşlar. Yeni bir günde Dubai'den size selamlar, saygılar, herkese hayırlı işler. Şu an Dubai Big 5 Global Fuarı'nda ikinci gün. Dün güzel bir gündü. Mevcut müşterilerimizle görüştük. Yeni insanlarla tanıştık. Burada gördük ki 2016 yılından bu tarafa güzel, kaliteli bir marka olabilmeyi kazanabilmişiz. Bu bizi çok memnun etti. Dubai Big 5 Global Fuarı bölgenin en prestijli fuarlarından birisidir. Biz başta Orta Doğu olmak üzere Afrika, Avrupa ülkelerine ihracat yapmaktayız. Bildiğiniz gibi bizim ana ürün kalemimiz, ana ürün portföyümüzde dilatasyon profilleri mevcut olmakta. Bunları projelerinize özel detaylar halinde sunabiliyoruz. Okul, hastane, alışveriş merkezi gibi binalarda, farklı tiplerde, farklı boşluklarda dilatasyonlar çıkmakta. Biz de 1000'den fazla ürün çeşitliliğine sahibiz. Sizlerden gelen talepler doğrultusunda sürekli ürün portföyümüze de yenilerini katmaktayız. Daha sonraki ikinci sıradaki ürün portföyümüzde duvar koruma sistemleri gelmektedir. Bunlar da özellikle hastanelerde bilhassa hastanın tutunarak yürüyebilmesini sağladığı gibi sedyenin duvara çarptığı zaman duvara zarar vermemesini sağlamaktadır. Diğer sırada dekorasyon profilleri gelmektedir. Dekorasyon profillerimizi de alüminyum, PVC, paslanmaz çelik olarak üretmekteyiz. Seramikler aralarına genleşme derzleri ki çok önemli. Geniş mekanlara seramikler yerleştirildiği vakit bunların aralarında mutlaka genleşme derzi kullanılması gerekiyor. Biz iç mekan veya dış mekanlara özel olarak PVC'den, alüminyumdan, paslanmaz çelikten bu genleşme derzi profillerini üretiyoruz. Merdivenlerde kaymazlık bantları, yine seramikler için farklı tiplerde, farklı kesitlerde paslanmaz çelik geçiş profilleri, köşe, iç köşe, dış köşe profilleri mevcut olmaktadır. Diğer bir ürün grubumuzda ise alüminyum süpürgelik profilleri gelmektedir. Bunlar da 5 santimden başlayıp 20 santime kadar dönüş bitiş aparatlarıyla birlikte üretilmektedir. Yuvarlak kolonlarımıza özel çözümlerimiz de bulunmaktadır. İstenirse duvar veya kapı kasası renginde RAL kodları belirterek bizden boyalı olarak da tedarik edebilmektesiniz.
Bir sonraki ürünümüz de alüminyum paspas sistemleridir. Alüminyum paspas sistemleri iç mekan paspasları ve dış mekan paspasları olarak ikiye ayrılmaktadır. Dış mekan paspaslarında genel kaba kiri alacak şekilde yüzeyini kauçuktan veya fırçadan imal etmekteyiz. Aralarına fırça, sıyırıcı gibi elemanlar da takabilmekteyiz. İç mekanlarda ise kaba kirleri dış mekanda aldıktan sonra iç mekanda nemi almak üzere gördüğünüz gibi halı yüzeyden oluşan paspaslar imal etmekteyiz. İstenirse bu gördüğünüz numunedeki gibi paspas yüzeyinin üzerine firmanızın logosunu işleyebilmekteyiz. Değerli siparişlerinizi bekler, sizlerle çözüm ortağı olmaktan mutluluklar duyarız. Saygılar efendim.